Şu gerçek mi ya? Dur onu bir araştırmayı unuttum ben. Bakmayı unuttum. 500 drone Atatürk resmi yapmışlar 30 Ağustos'ta. Dur bakayım o gerçek mi? Ona bakmam lazım abi. İzmir Büyükşehir Belediyesi. Gökyüzüne 500 drone Atatürk'ün imzasını attılar. Şimdi bak. AKP'lilerin söylediği şu lafı bana söylettiniz ya abi. AKP'liler ne diye dalga geçiyordu? CHP ile özellikle. Gerçi onlar CHP de demiyor. Bu Kemalistler falan. AKP'liler değil de işte şeyciler. Dinciler diyelim. Dinciler. Dinciler neyle dalga geçiyordu? Bu Kemalistler böyle yapıyor falan. Bir de AKP'liler de CHP'lilerle dalga geçiyordu. Değil mi? Ne diyorlardı? Sizin şehirleriniz batıyor, bok içinde ama siz gidin heykel yapın diye dalga geçiyorlardı. Biz de sinir oluyorduk. Sinir olmamızın sebeplerinden bir tanesi de adamlar çok da haksız değil. Ama sesimizi çıkartmıyorduk. Bir şey demiyorduk. Yani sonuçta bizimle de dalga geçiyorlar çünkü herifler. Bir şey demiyorduk. Ama bak artık heriflerin lafının aynısını söyleyecek noktaya getirdiniz beni. Şu anda kanalizasyon patlar, bokun içinde gideriz. Kıbrıs şehitleri kazınmış durumda. Her taraf kanalizasyon kokuyor. Şu ölü balık kokusu hala daha devam ediyor. Ormanların yanmasından tut. Hiçbir şey doğru düzgün gitmiyor yani. Hiçbir şey doğru düzgün gitmiyor. Şantiye oldu. En son doğal yaşam parkı olan İzmir'de kordonda sokak ortasında comolokka yapan çift. Sokak ortasında, orada deniz kenarı, herkesin içinde. Kim bilir nasıl bir haplandılar. Kim bilir nereden geldiler. Çünkü insanlıktan nasip almamış. Yani bunu hakaret olarak da söylemiyorum. Gerçek olarak söylüyorum. Bazı kişiler hayvan şeyleri daha öndedir. Hayvanlıkları daha öndedir. Hayvansal içgüdüleri daha öndedir. O yüzden hayvansal içgüdülerini ön plana koyarlar. Kafada eğer güzelse, başka bir şeyler de varsa kafada, alkol hariç yaparlar. Şimdi İzmir bu hale gelmiş. Sen bunların hiçbirisine çözüm bulmuyorsun. Böyle gelmiş böyle gider kafası. Ondan sonra çıkıyorsun 500 drone'la Atatürk imzası attık. Aferin sana kanka. Aferin sana abi. Helal olsun be. Ne güzel be. Aferin sana abi. Şu lafı bana da dedirttiniz ya. Yani şu kolunda Atatürk dövmesi olan adama bu lafı dedirttiniz ya. Çünkü görüyorsunuz arkadaşlar. Yani İzmir'de yaşıyorsanız görüyorsunuz abi. Bunlar sıkıştıkları zaman Atatürk resmi gösteriyorlar. Sıkıştıkları zaman Atatürk imzası falan muhabbeti yapıyorlar. Sıkıştıkları zaman heykel meykel diyorlar. İzmir'den birinci sıradan meclis soktukları adama bakın ama. Atatürk'le alakası yok. Tam tersi anti Atatürk belki. Atatürk faşizm falan diyen adam. Çok fazla bu var maalesef. Bunu yapan insan çok var. Atatürk fotoğrafını kullanıp da bunu kullanan çok fazla insan var maalesef. Kaç para harcar o drone için çok merak ediyorum ya demiş.
Dövmelerini çok kıskanıyorum, eyvallah. BS Doğan. Mesela özel günlerde yapılan cafcaflı süslemenin, heykellerin, elektronik düzeneklerin tamamı. Çok saçma bir yerde olsa bile mekanların dışarıda bıraktığı eşyaları. Örnekler çoğaltılabilir. Çünkü şöyle bir şey var ya. Şimdi herkes şey olarak düşünüyor. AKP, CHP böyle birbirinin düşmanı falan. Bence daha çok birbiriyle disleşip ama realde o kadar da düşman olmayan insanlar. Yani rapçiler vardır ya veya işte iki tane futbolcu. Bakarsın sanki bunlar böyle şeymiş, düşmanmış gibi. Bunların taraftarları birbirlerine düşmandır gerçekten. Ama futbolcular o kadar düşman değildir aslında. Bunu biraz bilerek körüklerler gibi düşünün yani. Aynısını niye AKP için söylemiyorum? Çünkü ben AKP'li bir belediyede hiç kalmadım. O yüzden mesela AKP'li belediyeler harbiden de hizmet vermiyor da sadece böyle işte sembolik mi takılıyorlar bilmiyorum. Hiçbir hizmetleri yok mu bilmiyorum. Ama maalesef sol tayfada o sıkıntı var. Hizmet konusunda hizmet özürlüler yani. CHP'den önce de böyleydi. Sağcılara göre daha dürüst olurlar genelde sol partiler ama hizmet özürlü olurlar. İlerleme kaydetmek istemezler yani. İleriye giden adam AKP belediye tarikatları çok yardım yapıyor. Mass Stroke, İzmir AKP alsaydı nasıl olur diye düşünüyor musun? Artık düşünecek bir şey kalmadı. İzmir'de Menemen ve ilerisi çok, son zamanda en çok gelişen yerlerden demiş. Malum parti yönetiyor demiş. Ali Ağa'yı da yanlış hatırlamıyorsam MHP'ydi. Çünkü şöyle bir şey var arkadaşlar. Rekabet var ya. Kaptırmak istemiyorlar ya o yüzden. Ama bir rekabet olmadığı zaman bu bizim kozumuz nasılsa dendiği yerlerde en olmayacak adamları koyuyor. Nasılsa o bizim. O yüzden abi İzmir milletvekili olarak birinci sıradan en olmayacak adamı koydular ya. Kimse de çıkıp demedi ki abicim biz Atatürkçüyüz. Senin birinci İzmir'den birinci sıraya koyduğun adam Atatürk'le ilgili neler yazmış? Zamanında Fethullah'la ilgili neler yazmış? Deyip de kusura bakma ben bu adamı meclise sokamam. Dolayısıyla CHP'ye oy vermiyorum. Başka bir partiye vereceğim demediler. Ne dediler? Dedem 69 yapacak dediler. Dedem 69 yapacak, önünden çekilin dediler. Önünden çekilin şimdi bakın bir görün. Watch and learn, dedem nasıl 69 yapıyor dediler. Muhalefete muhaliflik yapılmaz dediler. Ne yapayım? Şimdi bununla ilgili pis şişko Jaho'nun da söylediği bir laf var. Temiz şişko Jaho ne demiş? İzmir'in bokunda boğulmasından keyif alıyorum. İki kişi çağ dışı bir şekilde yağmur suyuna basarak can verdi. Ona bile ses çıkartamadılar. Sahiller öyle yazmış. Ben de yazdığını okuyorum. Sahiller Kürt mafyalarına teslim. Kent uzlaşısı adı altında kordon Dızolara teslim. Belediyede bir tane İzmirli çalışan yok. Şehri bok götürüyor. Başıboş köpek nüfusunda Türkiye'de bir numara. Doğru mu lan bu? Bilmiyordum bunu. Umarım daha da kötü olur. <laughs> Daha kötü olamaz. Deyip ondan sonra şey düşüyormuş abi tepeden. Tepeden göktaşı düşüyormuş. Duaların kabul olmayacak. Daha kötü olamaz. Muhalif olmanın sorgusuz sualsiz CHP'ye biat etmek olmadığını anlayana kadar bok gibi yönetilmeye mahkumlar demiş. Şimdi arkadaşlar gerçekten birkaç tane, bir sürü CHP'li belediye var değil mi? Neden neredeyse en kötüsü İzmir'de? Gerçekten rekabet yok diye. Ha birkaç arkadaş şey demiş. Kendi şehirlerinden bahsetmişler. Bizde de rekabet yok abi. Bizde de aynı kötülükte yönetiliyor demişler. Maalesef gerçekten arkadaşlar özellikle CHP'de, AKP'yi bilmiyorum. O yüzden bir şey diyemeyeceğim. Ama CHP olduğu zaman işin içinde rekabet olmayınca geçmiş olsun abi. Maalesef. DJ Ruhlu demiş ki sen git kendi belediyene bak pis Jago. Zaten başa geldiğimiz zaman Jao seni de yollayacağız Kıbrıs'a mancınıkla. Mancınık team. Kıbrıs'a yollayacağız seni de. Geliyorsun dışarıdan gençlerimizin işlerini elinden alıyorsun. Ben istiyordum. Pis şişko gamer olmak istiyordum. Senin yüzünden olamadım. Geliyorsun gençlerimizin yemeklerini yiyorsun. Gençlerimiz zayıf kalıyor. Valla ne yorum yapsam ki ya? <laughs> Jao'nun bu söylediği bu lafa ne yorum yapsam ki yani? Bir yorum yapamıyorum. Bir şey diyemiyorum. Hukuki sebeplerden dolayı katılıyorum da diyemiyorum. Bazı laflar ağır olmuş çünkü. Ama katılmıyorum da diyemiyorum. Acılı Porsuk CHP belediyelerinde bir çöp toplama sorunu var demiş. Allah Allah. Üsküdar'a geçti çöp toplamayı unuttular demiş. Kıbrıs şehitlerinin girişinde biliyorsunuz arkadaşlar bir sürü SMA'lı çocuk standı vardır. Siz gerçek çocuklu SMA'lı çocuk standı gördünüz mü? Bu insanlar gerçek çocuğu da gördük. Böyle maskeli. Maskeli çocukla stand açmışlar ve SMA parası topluyorlar. Ve tabii ki tahmin edeceğiniz üzere ağlıyor böyle. O ses kaydında kadın ağlıyor. Lütfen ölmek üzere. Şeker yiyebilsin. Ölmek üzere. Anlayamadığım bir şey var. Bir de hep şunu şey yaparlar veya işte standın önüne şey yazarlar. Valilik onaylıdır. Valilik gerçekten, bakın bir saniye ya. Fotoğrafını göstereyim arkadaşlar. Fotoğrafını göstereyim. Bu normal bir şey mi? Lütfen bilen yeşillendirebilir mi arkadaşlar? Şu normal bir şey mi? Ve tabii ki dini isim. Çünkü normal değilse ihbar. Normalse daha kötü. Harbiden buna izin veriyorsa valilik harbiden buna izin veriyorsa o zaman çocuk dilendirmek yasal mı? Buna izin verdiği iddia edilen valilik abi. Ya zaten diplerinde polis var. Çünkü bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Hani biz şeyiz ya, modern Avrupa ülkesiyiz ya. Şimdi polis çıkıp gelse, diplerinde polis var ya. Çıkıp gelse polis dese ki çocuk dilendirmek yasak dese, oradaki Avrupa'yı insanlar buna karışırlar. Faşist polis bırak da parasını çeksin. Bu arada arkadaşlar bunları tanıyan bir arkadaşım anlatıyor. Ne kadar doğru bilmiyorum ama böyle bir gün içinde 100 bin lira falan topladıkları oluyormuş. Bu arada bir tane adam telefonla canlı yayın açtı. Oradan da para topluyordu. İşte şuradan şuradan para yollayabilirsiniz arkadaşlar falan diye. Abi polise bak demişti. Diyorum ya işte polis müdahale etmeye kalksa edebilir mi? Valilik onaylar sonraki kişiye aktarılıyor sanırım. Century 2024 Amerika'da olsa çocuğu aileden alırlardı demiş.
Doğru, yaparlardı. Tek yani diyorum ya arkadaşlar. Bizim buradaki Orta Doğu entelleriyle gerçek Batılıların arasındaki farklardan bir tanesi. Bizim buradaki Orta Doğu entelleri o şey tayfaya. Ya bizim ülke ne kadar avam, Batı ne kadar medeni tayfa. Şimdi onlar bunu gördüğü zaman ama aa yazık çocuğum falan deyip para atıyorlar. Para basıyor. Parayı onlar basıyor. Yani evet dini tayfa da basıyor da. Hatta tam da tersi, ciddi ciddi siz şimdi SMA'lı çocuğu oraya dilendirmek için mi çıkarttınız? Ciddi ciddi harbiden. Bazen de lösemili çocuk çıkartıyorlar ya. Harbiden mi? Ben ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Kıbrıs şehitlerine bizim iskelet var ya. İskelet almıştık. İskeletle gideceğim. Böyle bir tekerlekli sandalyeye iskeleti koyacağım. Diyeceğim ki dedem Abdülkadir Efendi öldü. Dedemi gömmek için para lazım. Valilik onaylıdır. Valilik iki nokta üst üste onaylıyorum. Çünkü biliyorsunuz arkadaşlar, valilik onaylıdır yazdığınız zaman valilik onaylıdır oluyor. Rezemboğa, SMA sadece Türkiye'de bu kadar yaygın bu arada demiş. Şimdi hiç mesela akraba evliliği olmadığı halde SMA'lı olanlar da oluyor. Hatta bence onları zaten devlet karşılamalı. Böyle bir saçmalık olamaz. Böyle bir saçmalık olamaz yani. Yani bak, devlet izin veriyorsa buna böyle bir saçmalık olamaz. Sen bu mu abi güçlü devlet? Bu mu? İkincisi de akraba evliliğini zaten yasaklamalı. Gizli gizli evlenenler en azından böyle herkesin içinde standlarda bunu yapmaz. Akraba evliliğini zaten yasaklı. Yani bak şu stand olayı zaten mantıksız. Çünkü ya devlet bunu karşılamalı, değil mi? Akraba evliliği değilse. Akraba evliliğinde zaten izin vermemeli. Ancak bakın AKP'de önce, daha önce de söyledim. AKP'de önce televizyonlarda birçok programda akraba evliliğine karşı hep konuşulurdu. Sıcağı sıcağında bile ben hatırlıyorum. O fare çocuklar vardı ya şey. Orada bile o çocukların babası fare çocuklar dedikleri olayda şey mikrosefali. Hatta biz şeye bakıyorduk. Orada geri sardık. Pardon, tekrardan açtık. YouTube'dan tekrar açtık videoyu. Ben şeyi merak ettim. Acaba bu çocuklarda mikrosefali mi? Çünkü şeyi hatırlıyorum. Doktora gittik. Teşhis koydu falan diyor babası. Orayı açtık. Adam şey diyor. Biz bunları doktora götürdük. Doktor dedi ki bu çocuklar maymun. Düşünsene. O zamanlar böyleymiş. Political correctness yokmuş abi. Mikrosefali olan çocuğunu götürüyorsun. Diyorsun ki ya benim çocuğumun bir sorunu var galiba. Bir bakabilir misiniz? Bir engeli falan mı var falan. Doktor sana diyor ki çocuğun senin maymun. Orada göremedik. Mikrosefali falan hiçbir şey demedi. Ama büyük ihtimalle oydu. Orada da söylüyordu. Biz yaptık, siz yapmayın lütfen. Akraba evliliği çok kötüdür. Biz bir cahillik ettik. Çocuklarımız böyle oldu. Lütfen siz yapmayın. Bunu birçok programda, hatta kamu spotu gibi bile söylerlerdi. Şu anda bu tamamen kesildi. Ve o kadar çok engelli çocuk var ki. Biz şehirde olduğumuz için bu gerçeği farkında değiliz. Daha önce anlattım ya size, hatırlıyorsunuzdur. Van'dan bineceğim. Van'dan İstanbul'a. Önce işte çocuklu anneler mi dedi, bebek arabaları mı dedi falan. Ben bekliyorum ki 1-2 kişi falan. Bir geldik.
Böyle bebek arabası, bebek arabası, bebek. Hepsi özürlü, hepsi engelli, hepsi engelli. Ben şeyi düşündüm. Acaba dedim şey mi? Böyle bir bazen toplantılar falan oluyor mu? Oluyor ya. Acaba dedim öyle bir şey mi? Engelli olmayanların bile gariplikleri var. İşte yüzleri simetrik değil falan çocukların. Mesela böyleyse burası böyle falan. Hani Darwinistler simetri mucizesini açıklasın falan diyenler gitsin baksın abi oraya. Yani çok büyük bir sıkıntı. Eskiden en azından bu engellenmeye çalışırdı. Akraba evliliği. Bunun engellenmesi lazım. Yasak olması lazım. Birinci dereceden kuzenin evlenmesi yasak. Gizli gizli evleniyorsan da bir şekilde imam nikahı vesaire gizli gizli evleniyorsan da o zaman en azından bu sefer böyle göstere göstere yapamazlar bunları. İki, geriye kalan akraba evliliği olmadan böyleyse de o zaman da devlet karşılamalı zaten. Bu bir rezalet. Rezalet! Duyuyor musunuz beni şeyler? Orta Doğu entelleri. Orta Doğu entelleri. Bunları gördüğü zaman ay vay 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 falan. Şey de öyle ya, dilenci çocuklar. Mesela dilenci çocuklar için de ay canım falan deyip para veriyorsunuz ya. Aslında yapmanız gereken şu. Gelişmiş bir ülkede çocuk nasıl dilendirilir? Bunu demeniz lazım. Ama Einstein olduğunuz için aklınıza gelmiyor değil mi? Bir tane beyin hücresi olduğu için aklınıza gelmiyor değil mi bu? Tekrar söylüyorum. Şimdi anladınız değil mi arkadaşlar? Neden Türkleri boklayanlara bu kadar sinirleniyorum? Çünkü kendileri belki o bokladıkları insanlardan daha beter. Kimse birbirini boklamasın abicim. <laughs> Tamam mı? Neden? Çünkü bokladığınız insanlardan daha zeki değilsiniz. Siz öyle sanıyor olabilirsiniz. Siz de problemin parçasısınız. Bu bir rezalettir. Sen çocuğu çıkart, şu. Bu bir rezalettir. Rezalet. İzmir Avrupa şehri. Aynen kanka. Öteki şehirlerde de olduğunun farkındayım. Ama mesela biz Avrupa'yı insanlarız ya. Birinizin aklına gelmedi mi amına koyayım? Sen ne yapıyorsun şu anda? Çocuk mu dilendiriyorsun? Harbiden SMA'lı mı bu çocuk? Harbiden SMA'lıysa sen buraya getirip bunu dilendiriyor musun şimdi? Şu devletin bir içinde bulunduğu bir rezalettir yani. Devletin içine düştüğü bir rezalet bir durumdur abi bu. Şu olay. Kimse bunun farkında değil ama. Ne kadar çocuk dilendiriliyorsa, eskiden şeyleri hatırlayan var mı arkadaşlar? İzmir'de çok vardı. Küçük çocuk gelirdi, yanından öpücük kondururdu böyle. Öpücük kondururdu, avuç açardı. Hatırlıyor musunuz? Sonra o moda bitti. Neden bitti? Büyük ihtimalle o çocuklar kaybolmuştur. Sen çocuklara dersen ki toplu taşımada git random dayıların yanağından öp. O çocukları bulamazsın. Birer birer kaybolmuştur o çocuklar. Yine aynı şekilde kimsenin aklına gelmiyor. Sen hayırdır kanka? Sen hayırdır, sen çocuk dilendiriyorsun şu an. Poyraz Teber. Ben de doğumsal bir anomaliyle doğdum. Hala da ameliyatlarım bitmedi. Kendi hallerini düşünmüyorlar. Bari o çocuğu düşünsünler. Anlık değil bir ömre yayılan bir travma o çocuk için. Anne baba için diyorsan gerçekten abi onu düşünmelerinin imkanı yok ki. Ben bazen sinirleniyorum ya mesela dayının teki. Evet farkındayım, çok çok fazla şehirli insan da bunu yapıyor da. Bazen böyle dayının teki sigarasını atıyor falan. Yani ulan diyorsun onu düşünmeye gelene kadar ya adam onu mu düşünecek diyorsun yani.
Adam onu mu düşünecek diyorsun? Abi kaybolmadılar, sadece kadınları öpüyorlar. Yok, ben görmedim. Ben görmedim abi. VDMM. Azerbaycan'da inanılmaz fazla çocukla birlikte dilencilik yapan. Zamanla çocuklar seni de öptüler mi? Hatırlamıyorum. Öpmüş olabilirler ya. Veya ben mi öptürmedim? Öpmüş olabilirler. Bazen şey oluyor yani böyle telefonuyla falan ilgileniyor ya, aniden öpülünce falan böyle bir irkilenler falan da oluyor. Merak etmeyin arkadaşlar, kız çocuğuydu. Yoksa şey yakasından tutardım böyle çocuğu. Çabuk no home hadi çabuk. Geçen kızlı erkekle oturuyor Kadıköy'de. Gelip ha o zaman İstanbul'a geçmiştir. İzmir'de ben görmüyorum artık. İzmir'de görmüyorum artık.